Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kahve kutusunu bana arkadaşım getirdi ve dedi ki sen bunu en güzel şekilde değerlendirirsin. Bakalım değerlendirebilmiş miyim? Üzerindeki kaplamayı sökebildiğim kadar söktüm. Zaten bazı kısımlarında yırtılmalar olmuştu. Kutu oldukça sağlam, böyle mukavva gibi sert bir kartondan yapılmış. Ama ben dışına farklılık getirmek istedim. O yüzden oluklu karton hazırladım. Her zaman yaptığım gibi koli kartonuna su püskürttüm ve ıslanınca kolay bir şekilde soyulmasını sağladım. Bir parça kartonda kutunun üst kısmı için hazırladım. Hazırladığım parçaları kutunun dış kısmını bolca tutkallayarak yapıştırdım. Tutkalın fırçayla kolayca sürülebilmesi için biraz suyla seyrelttim. Ve videoda gösterdiğim şekilde yapıştırma işlemini gerçekleştirdim. Yapıştırırken videonun açısını tam olarak ayarlayamamışım. Görüntü biraz yukarıda kalmış. O yüzden bazı kısımları da görünmemiş. Lütfen kusura bakmayın, ben de videoyu izledikten sonra fark ettim. Ayrıca kış ayında olduğumuz için hava çok çabuk kararıyor. Ben de videolarımı yetiştiremediğim için bazı bölümlerini akşam çekmek zorunda kalıyorum. Bu da görüntünün biraz kapalı olmasına sebep oluyor. Teknik bir malzeme arayışındayım. İnşallah bu problemi de çözeceğiz. Kutuları kapladım ama tutkalım bayağı artmıştı. Sulandırdığım için de kabına geri koyamadım. Ziyan olmaması için dışından bir kat daha tutkal sürdüm. Kuruduktan sonra da beyaz renk akrilik boyayla tamamen kapanana kadar boyadım. Dış kısımlarını beyaz renk boyadım. Kutunun içini ise kendinden vernikli siyah renk boyayla boyadım. Boyama işlemi bittikten sonra tamamen kuruması için birkaç saat beklettim. Böyle bir görüntü oldu. Dışına bu gösterdiğim desenli peçeteyi uygulayacağım. Desenlerini ayrı ayrı kesip yapıştırmaktansa peçeteyi dörde böldüm ve bütün şekilde yapıştırmak istedim. Kutunun açılmaması ve hareket etmemesi için paket lastiğiyle birbirine sabitledim ve ardından videoda gösterdiğim şekilde peçete tutkalıyla yapıştırdım. Daha önce bu peçeteyi bir kavanoza yapıştırmıştım. Oldukça güzel izlenmişti. Çok da güzel tepkiler almıştım. Umarım tekrar bana uğurlu gelir.
Fırçamı peçete tutkalına batırıp batırıp peçetenin olukların arasına girmesini sağlayarak yapıştırma işlemimi gerçekleştirdim. Daha sonra fazla kalan kısımları bir zımpara yardımıyla kestim. Başta gösterdiğim o kare parçalardan tam 3 tane yapıştırdım. İnanır mısınız? Tam ucu ucuna denk geldi. Peçeteyi bütünlük oluşturması için kutunun alt ve üst kısmını ayırmadan yapıştırmıştım. Şimdi yapıştırma işlemim bitti. Bıçakla kestim ve ayırdım. Peçeteden kutunun tam da üst kısmına denk gelecek şekilde bir çiçek kestim ve onu da aynı kutuya yaptığım gibi yapıştırdım. Kutunun boyamadan önceki halinde püskülün takıldığı bir delik vardı. O deliği belirginleştirdim. Ardından bu gösterdiğim çekmece kulbunu oraya vidaladım. Hem kutuyu açarken tutma kısmı olsun hem de şık dursun diye bu şekilde yaptım. Son olarak su bazlı vernikle vernikleyerek boyama kısmını tamamladım. İç kısmını kendinden vernikli boyayla boyadığım için orayı verniklemedim. Dış kısmını tamamladım. Şimdi geldim iç kısmını hazırlamaya. İçini de siyah boyamıştım. Uyumlu olması için kullanacağım parçaları da siyah renge boyadım. Ben bu kahve kutusunu bir takı kutusuna dönüştürüyorum. O yüzden bu parçalar o takı kutusunun bölmelerini oluşturacak. Öncelikle halkaya bir parça dantel yapıştırdım. Çok fazla esnememesi için yapıştırırken danteli biraz gerdirdim. Ardından fazlalıklarını kestim. Elimde böyle bir boncuk vardı. Boncuğu da dantelin tam orta kısmına yapıştırdım. Dantel sökülmesin diye kenarlarını çakmakla yaktım. Fazla esnediği için bir parça çubuğu videoda gösterdiğim şekilde yapıştırdım ve bu parçayı tamamlamış oldum. Bu hazırladığım parçaları ne amaçla kullanacağımı videonun sonunda gösterdim. Boyadığım bu dil çubuklarını kutunun içerisine göre kesip hazırladım ve takı kutusunun bölmelerini oluşturması için gösterdiğim gibi yapıştırdım. Bu parçaları da hazırladığım bölmelerin tam üzerine gelecek şekilde ama karşılıklı olarak yapıştırdım. Elimde böyle bir ahşap parça vardı ve daha önce satın aldığım takıların kutularının içlerinden çıkan süngerler vardı. Onları videoda gösterdiğim gibi yapıştırdım. Az önce küçük parçaları yapıştırmamın sebebi bu hazırladığım bölmenin o parçaların üzerine oturması için de.
Yani en altta çubuklarla yaptığım bir bölme var. Bu yüzük falan koymak için tam ortaya gelecek kısım. Yani tam 3 bölmeden oluşacak kutunun iç kısmı. Süngerleri yapıştırdıktan sonra fazlalığını kestim ve kenarlarında oluşan o çirkin görüntüyü saklamak için bir kurdele yapıştırdım. Aslında siyah renk olsaydı daha güzel dururdu ama elimde yoktu. Bu bölümleri anlatırken gerçekten çok zorlanıyorum. Neyi ne amaçla yapıştırdığımı aslında bittikten sonra daha iyi anlayacaksınız. Son olarak bu siyah boncukları da karşılıklı olarak yapıştırdım. Şimdi neyi neden yapıştırdığımı görelim. Aslında her bir bölmenin bir amacı var ama onları kutunun içerisine uyumlu hale getirebilmek için biraz kafa yormak gerekiyor. Çöpe atılmak üzere olan bir kahve kutusu çok şık bir takı kutusuna dönüştü. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.